Evet arkadaşlar, hapishaneden işte banka soygununun devamını çekiyorum şimdi. En son burada kalmıştık. Şimdi bunu çekeceğim ve açılacak burası. Şurada bir yazı yazıyor. Orayı gene okumayacağım. Gözlerine falan dikkat et diyor. Yani dikkatli ol falan. TNT var. Ve kapı açılıyor. Elmas. Yaşasın. Zaten ben de bu 6 blok demir kalsa bile olur. Niye elmas alayım ki? Hemen bir alalım elması oradan. Elmas. Yaşasın. Lan TNT. Aa, alarmlar çalıyor, bu ne? Aa, polis. Allah polis. Polis. Lan git git git. Kaç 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 kaç. Polisler var. Uf, polis arabasına bak. Kaç kaç. Vay, polis arabasına bak. No, no, dur. No blok. Yani hayır, blok kurmuşlar. Tabii hiçbir şey görünmüyor ki. Aa, mum var yanında. Yok mu? Ben hemen şuradan devam edeyim. Ya bu ne? Hiçbir şey görünmüyor. Ben en iyisi yoldan devam edeyim. Bir dakika. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Yolu görmeyi başardım sonunda. Hatta sizde şu anda görünmüyor bile olabilir. Su. Böyle bir patika var.
Ve yola ulaşıyoruz diyor. Öldün gibi bir şey diyor. Ana sen. Hem Rain'miş. Hey Rain, I got the diamond. Hadi helikopter varmış. Burası helikoptere çıkıyor herhalde. Evet, helikopter. Aa, bakın şurada TNT var. Vay. Rain might come drop TNT with levers. Vay. İşte portala git diyor ve leverları çek diyor. Evet, şu altta gördüğümüz TNT'ler düşüyor. Ve patlıyor. Öbürünü de çekelim. Adamlar gelmesin. Yani polisler. Allah. Ana, rehin vardı içeride de. Hadi boş ver, biz gidelim hemen. <laughs> Ana bitmiş. Ne? Ana nerede geldik? Ama şu uçağı da güzel yapmışlar ha. Burada bir şeyler yazıyor. 10 saat geçmiş. Burası evmiş. Bir bakalım ev mi? <gasps> Cehennemdeki ev. Helikopteri de getirmiş buraya. Ana Rain, sen ne ara geldin? Ne yapıyorsun? Nasılsın? İyi misin? Ben de iyiyim. Sen nasılsın? Ben de iyiyim. Hadi görüşürüz. Hemen gelelim. Aa, evimiz ateşler de var. Ne yazıyor? Yapanlar Joel'de, John King'de. Thanks for oynadığınız için teşekkür ederim. Also try made by. İşte yaptığı şey yapan kişi falan. End. Ve son. Arkadaşlar, yani bu bence çok güzel bir map'ti. Bir map'imizin, yani bir videomuzun daha sonuna geldik. Beğenmeyi, like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bu map'i de çok beğendim. Hadi görüşürüz.